Merhaba arkadaşlar. Bahissayfam.com'un 25 Nisan özel maç analizleriyle karşınızdayız. Bugünkü ilk müsabakamız ise İngiltere Premier Lig'in 35. hafta kapanış müsabakası olan Tottenham evinde West Bromwich Albion'u konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Tottenham galibiyetine 1.30, beraberliğe 6, West Bromwich galibiyetine ise 7 oran verilmekte arkadaşlar. Ev sahibi takım Tottenham 68 puanla ikinci sırada yer alıyor ve şampiyonluk hayali devam ediyor arkadaşlar Tottenham'ın. Dün Leicester'ın kazanmasından sonra 4-0'a bir galibiyette puan farkı 8'e çıktı ve son 5 hafta kaldı ligin bitmesine Tottenham için. 5 maçı var Tottenham'ın. Bu maçı yenip aradaki puan farkını 5'e indirmek istiyorlar. Gerçekten iyi top oynuyor. Harry Kane takımın gol makinesi. Onun golleri ve asistleri sayesinde Tottenham buraya kadar gelebildi. Konuk ekip West Bromwich Albion ise 40 puanla 14. sırada, orta sıralarda yer alan bir takım arkadaşlar. Tamamıyla prestij mücadelesine çıkacaklar. İlk yarı ben zor da olsa West Bromwich Albion'un dayanabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Biraz yani ilk yarı kapalı savunmayı Tottenham zor açacaktır ama ikinci yarı kesinlikle muhakkak açacaktır. Benim tercihim maç sonucu 1 ve 6 banko kuponlara, sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı 0 maç sonucu 1 ve skorcu arkadaşlarım için ise 2-0 Tottenham galibiyetine 3-5 bir şeyler atın arkadaşlar. İlla ki birisi gelir. Sıkmayın canınızı. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hashtag bomba tahminler, hashtag bomba bahisler şeklinde Twitter'dan yorumlarda bulunabilirsiniz. Bahissayfam.com'u takip edin.